Millet İttifakı adayı, Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Giresun mitinginde vatandaşlara seslendi.
Teşekkür ederim. Bu sizin alın teriniz. Sizin alın teriniz. Bakın bu fındığı üreten dünyadaki bir numaralı ülkeyiz. Elin oğlu bizim ürettiğimiz fındıktan milyar dolarları kazanıyor ama bu fındığı üreten Karadenizli kazanamıyor. Niçin? Madem ki ben üretiyorum, madem ki ben dünyada bir numarayım, nasıl oluyor da elin oğlu kazanıyor, biz kazanamıyoruz? Nasıl oluyor da bizim döktüğümüz alın terini başkaları kazanıyor? Dedim ki sen her şeyi dolara bağladın. Köprüye geçiş dolar, bilmem ne alıyorsun dolar, kendine maaş alıyorsun dolar. Bu fındığı da o zaman dolar yaparım. Kilosu 4 dolar. Bir daha söylüyorum. Kilosu 4 dolar. Bunun büyük bir kısmı zaten %90'ı dışarıya ihraç ediliyor. İhraç ürünü aynı zamanda. O zaman 4 dolar yaparsın, sabit fiyat olur. Dolayısıyla üretici de her yıl ne kadar kazanacağını, ne kadar üreteceğini gayet iyi bilir. Sözüm söz, Bay Kemal'in sözü, 4 doların altına asla düşmeyecek bu fındık.